Sağ sol tuşu. Aa, ne kadar güzel. Bir saat sonra. Oo, ben turuncu. Taş atayım maviye de gitsin. Bu bahçeden artık. Aa, kafam. Ne yaptın sen? Aa, sarı geliyor. Telefon. Reklamlar. Dın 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 dırın. Okula money yükle. Kapa çeneni. Atayım şu telefonu. Aa, Crying telefonu arıyor. Telefon man Crying. Aa, ne kadar güzel olmuş. O buradan çöp. Evet, hala telefon Crying olmuş bu. Ben buradan geçerim. Bu tahta kaç santimetre? Kaç abi, kaç asansörü, orada buldum seni o. Şimdi başladık. Yuu. Bu yangın söndüreni ben alacağım. Dürüt düt düt. Ben kutudan giderim. Gerek yok. Ben seni ezmem mi ama? Alın bende bir tanesi. Bende bir tanesi. Ne diyorsun lan? Aa, nerede? Ding. Selamun aleyküm. Şeker. Orada buldum, orada orada. Telefon crying. Ne alaka? Aa, you died, öldüm ana. Neredeydi ki o? Görmedim. Tamam, şimdi bunu götürelim. Mavi. Sen nereden çıktın? View. Ben zıplama kalitesindeydim. Ama uzaya çıkmayacaktım. Ne uzaya çıkmayacaktın ya? O şeker. Nom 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 nom. <laughs> Like at, abone ol. Olmazsan da sevmiyorum yani. O başka şey. Sevmiyorum derken başka bir şey. Bunun bitirişini yapıyorum. Mm, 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 mm.